Herkese merhabalar, bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün yaklaşık on dakika içinde beş dolar çekilebilir airdrop tanıtacağım. Şöyle gördüğünüz gibi üye refsiz referans kasmadı. Bir adet kendisi kayıt oldu, K Y K yaptı, ödülünü çekti. Şöyle gördüğünüz gibi kanıtı satılabilir bu da. Peki nasıl kayıt olacağız, nasıl yapacağız? Arkadaşlar açıklamada ben şu linki bırakacağım. Tamam, buraya giriyoruz. Girdiğimizde buraya mail adresimizi, buraya şifremizi, buradan da ülkemizi seçiyoruz. Daha sonra şu tiki onaylıyoruz. Create Account'a tıklıyoruz. Hesabımızı oluşturuyoruz. Ben şöyle bir hesap oluşturayım. Evet, hesap oluşturmaya tıkladığımızda bir mailimize kod gelecek. Kodu buraya yazacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi Decubate'den mail geldi. Kodumuzu giriyoruz. Herkesin kendi kodu. Bu benim kendi kodum arkadaşlar. Bunu yazacağım şimdi. Evet arkadaşlar, sisteme girdiğimizde böyle bir ekran geliyor. İki faktör diyor. Bu gerekli değil. Skip for now'a tıklıyoruz. Daha sonra şuradan profilimize tıklıyoruz. Connect Wallet ile cüzdan bağlayacağız ilk baş. Şöyle Connect Wallet'ı seçiyorum. Wallet Connect'i seçeceğim. Evet, Bitget Wallet'ta karşıma böyle bir onay geldi. Yetki vere tıklıyorum. Böyle bir şey gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi cüzdan bağlandı. Daha sonra profile giriyorum. My profile giriyorum arkadaşlar. Burada davet ettiğiniz her üye için beş dolar kazanabilirsiniz. Referans linkinizi almanız için komple Account Verification'a tıklayacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle komple Account Verification, isim, soy isim, buraya da doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Şöyle yazayım. Ben şöyle kafadan salladım size göstermek için. Next'e tıklıyoruz. Daha sonra buraya karşımıza e, ek, onay ekranı geliyor. Kimlik onayı. Tamam mı? Kimliğinizin önünü çekiyorsunuz. Daha sonra arkasını çekiyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? En sonunda yüzünüzün fotoğrafını çekiyorsunuz. Kimliğinizin onaylanıyor. Tamam, ben şöyle geri geleceğim. Burada güvenlik gereği göstermeyeyim. Çıkışa tıklıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Kimliğiniz onaylandıktan sonra buraya beş dolar ödül gelecek. Tamam mı? Şurada Verify Wallet kısmından da daha sonra ödülü alabilmeniz için Verify Wallet yerinden, tamam mı? Verify Wallet'a tıklıyoruz. Continue'ye tıklıyoruz. Verify Wallet diyoruz. Tamam, cüzdanın onaylandı dedi. Tamam mı arkadaşlar? Kimliği onayını yaparsınız. Şuradan da üye davet edersiniz. Evet arkadaşlar, bu benim hesabım. Tamam mı? Şöyle şu kadar ödülü aldım. Şu kadar da bir ödülüm var. Bunu almak için Claim Rewards'a tıklıyorum. Cüzdanınızdan yaklaşık on beş centlik bir fee isteyecek arkadaşlar. Ödülü claim yapabilmek için. Şöyle onaylaya tıklıyorum. Parmak onayını veriyorum. İmza onayını. Şöyle cüzdanda geriye gördüğünüz gibi token geldi. Şöyle swap kısmına tıklarım. Tamam mı? Buradan şunu kapatırım. Böyle B N B'ye çevireyim. Çünkü fee lazım bana. Şöyle hepsini seçiyorum. En iyi kanalı buluyor. Bekliyorum. Evet, şöyle geldi. Continue'ye tıklıyorum. Alım satım işlemine devam et diyorum. Sonraki adım diyorum.
Satılıyor mu bakacağız arkadaşlar. Cüzdanda gördüğünüz B N B'yi gördüğünüz sıfır nokta iki sıfır on bir sıfır nokta kırk yedi olacak mı? Bakacağız şu an. Bakalım satılıyor mu satılmıyor mu? Şöyle bekliyoruz. Swap devam ediyor diyor. Şöyle gönderildi, bakiye gitti. B N B gelecek mi? Swap devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi bakiyem de gitti. B N B bakiyemi bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi swap da gerçekleşti. Bunu da Binance'ye çekersiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlı günler dilerim.